Yine başladı, yine başladı. Saçma sapan sorular, deli deli konular. Bugünkü konumuz ne? Çok acayip bir şey. Yine başladı, yine başladı.
Barış'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Tolgam.
Yine başladı, yine başladı.
Yine başladı, yine başladı.
Tamam.
Şükür kavuşturana ya, bir sene olmuş. Şaka bu.
Kariyerlerimize yoğunlaştık.
Şaka dönüyor. Kariyerlerimize yoğunlaştık. Aynen ya. Valla özlemişiz ama ya. İnsanlar da bizi özlemiştir muhtemelen.
Değil mi? <chuckles>
Birazdan göreceğiz. <chuckles> Değişik bir içerik yapalım dedik seninle birlikte biliyorsun.
Evet, biraz formatı değiştirip farklı bir formatta bir şeyler deneyeceğiz. Çeşitli konular olacak kanka. O konular üzerinde birbirimizi kabız etmeye çalışacağız.
<chuckles> Hadi bakalım.
Kanka konu içi boş artistlik. Şimdi bir artistlik yapmaya çalışırken yapamayıp böyle patlangoç olan insanlardan bahsedeceğiz. Batırıyor yani. Yani osurmaya çalışırken altına kaçırmak gibi bir şey.
Anladım. Tabii.
Yani o an o kas çalışmazsa cırt her şey sona eriyor.
Gitti. Geçmiş olsun.
Gitti.
Aynen öyle.
Sana birkaç video göndereceğim. Sen de eş zamanlı izlemiş olacaksın abi.
Hmm,
Senin de yorumlarını merak ediyorum.
tamam.
İlk önce böyle daha böyle yaşı küçük bir kardeşimiz geliyor.
Bakalım ne yapmış? <chuckles>
Şimdi kanka <chuckles>
Ya evladım ya. Yani
bu canım kardeşimiz, bu bir ergen, çok genç bir kardeşimiz olabilir. Tabii bu yaşlarda yapılabilecek hatalar bunlar abi. Yani ki bu ya içmeye çalıştığı ice tea bu canım kardeşimin burun deliklerinden sinüse kadar, oradan beyine kadar gitti o çay kanka.
kesinlikle. Evet, hakikaten soğuk çay olduğunu anlamıştır. Çünkü bu soğuk çay. Bunun sıcağını içseydi daha kötü olurdu her şeyin başında. <chuckles> Böyle düşünmek lazım.
Evet. Burada bir artistlik yapmak istedi. Bir video çekeyim dedi kendime dedi. Böyle bir göndereyim dedi.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi.
Aynen.
Ondan sonra belki birkaç kız beğenir ne bileyim falan gibi de düşünmüş olabilir çocukcağız.
Ama video bize kadar geldi maalesef, bunu düşünemiyordu kendisi. <chuckles>
Bu kadarını hesap edemedi.
Aynen öyle. Vallahi bir türlü anlam veremiyorum. Evladım kalkıp içsene düzgün düzgün. Göz kapağın ters döndü Lipton Ice Tea ile birlikte yani. <chuckles> Aptal oğlum benim ya.
Ya bu kardeşimizin evet bir dahaki denemesini ağzıyla yapmasını temenni ediyoruz.
Evet, her şeyi ağzıyla yapması önemli gerçekten de. Özellikle bu yaşta.
Tabii. Evet. Bir de atasözü var kanka yani çayla şaka olmaz.
Çayla şaka olmaz, soğuk çayla hiç olmaz. <chuckles>
<chuckles> Ya denizde de şaka olmaz diye bir laf var biliyorsun.
Tabii canım.
O yüzden çocuğunuzun adını Deniz koymayın. Onunla kimse şakalaşmaz. O yüzden.
Bravo. <chuckles> Ya da çocuğunuzun adını Deniz koyun, dalgası büyük olsun. Nasıl?
A! Bak bu da <chuckles> Neyse biz şey yapalım.
Yani şaka olmaz.
Suyla şaka olmaz.
Evet. Sıvıyla şaka olmaz arkadaşlar. Katıyla şaka yap.
Evet. Likitle şaka olmaz. Şimdi suyla şaka olmazla ilgili bir tane video gelsin abi sana.
Ya, bu daha mı salak olacak yoksa aynı seviye mi? Bakacağız.
Ya bu daha yöresel.
Ayran mı döküyor? <laughs> Ne bu, donut mı?
You can say 50 pounds.
<laughs> Evet. Burada da fizik dersinin önemini görüyoruz. Demek ki bu arkadaş fizikten kalmış zamanında. Birincisi o bildiği şey simit mi, donut mı anlamadım.
Değil mi abi?
Nimetle şaka olmaz. Bir, nimetin üstüne binemezsin abi. İkincisi yani <laughs> evladım
Yani sembolik de olsa bir nimet sembolü var orada yani.
aynen öyle. Etrafındaki insanlar dememiş mi? O bir işte donut, onun üstüne binemezsin derken ne diyorsunuz size duyamıyorum derken
<chuckles> Oh Allah diye.
eyvallah deyip düşmüş. Düştüğü yerde kıyı ya. Yani bir karış su var. Aptal evladım.
Orada şimdi bir kafa törpülendi büyük ihtimalle abi orada.
Tabii tabii.
Çünkü aşağı doğru gitti.
Şöyle bak. Sıt diye kum sıyırdı orada, bir de böyle yaptı, arkasına baktı bir de.
Tabii, tabii. Üstlerden al dedi denize.
İçeriden, içeriden.
<chuckles>
<laughs>
Yani böyle hataları hepimiz yapabiliyoruz yani biliyorsun. Yani ben de Şile'de buna benzer bir hata yapmıştım. Sen gelip benim hayatımı kurtarmıştın.
Hatırlıyorum. Estağfurullah. Seve seve.
Boğuluyordum çünkü.
Ben suda koşmuştum, hatırlıyor musun? Yani yüzmek uzun gelir diye suyun içinde koştum.
Suda koştun. Musa gibi geldin oğlum böyle. O kadar hızlı kurtardın ki.
İşin sıkıntısı ne biliyor musun?
<chuckles> Diye yardı böyle denizi.
Uzaktan gören biri şey diyecek. Aman Allah'ım, adam suda koşuyor.
Hem de koskoca bir adam ya.
Koskoca bir adam.
2 metrelik adam suda yürüdü.
<laughs>
<chuckles>
Bak ortak bir şey çıktı. Bu adam donut'a simite biniyor. Sen de makarnayla yüzüyordun. Demek ki nimetle hakikaten yüzülmüyor moruk.
<chuckles> Nimetle olmuyor bu iş abi.
<laughs>
<chuckles> En iyisi eski usul şambrel.
Şambriel.
Şambrel, real, yani real olan o.
Şambriel. Real.
Real olan o. Apayrı bir konuyla alakalı bir video paylaşacağım seninle.
<laughs>
Şimdi iki videodan oluşuyor. Ben daha önce izlediğim için biraz sinirim bozuldu. Şimdi hemen ilk videoyu gönderiyorum abi sana. İki bağlantılı video abi. İlk video giriş, ikinci video sonuç gibi düşün. Gayet sevimli bir hayvan videosu abi.
Oğlum.
Annelik zor iş.
<chuckles> Şimdi diyeceksin ki bu maymun kardeşi neden izledik? Bir dikkat ettiysen liflerine kadar ayıkladı. Mükemmel bir muz soyma işlemi gerçekleştirdi hayvancağız.
Aynen öyle. Ben o lifleri de yiyorum mesela. Hayvan benden daha zeki muhtemelen.
<chuckles> Şimdi aynı konuyu işleyen bir videoda atıyorum abi sana.
Tamam gelsin. Bu arada muzu soydu maymun da niye öyle sinirli? Onu anlamadım yani. Muz alt tarafı. Ne bu sinir?
Suratı öyle onun ya hayvan.
Bir de o şeyleri, liflerini niye çocuğun üzerine atıyorsun? Bakmayacaksan doğurma arkadaş.
<chuckles>
<chuckles> Diğerini açıyor.
Sakın evde denemeyin.
<chuckles>
Evde denenecek bir şey değil. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ya.
Şimdi burada maymun bir şey ispatlıyor abi. Siz bizden gelmediniz diyor. Bu böyle olamaz diyor yani.
Aynen.
Bizden gelmiş olamazsınız diyor.
<chuckles> Biz gelirken döndük o yoldan diyor. Bu arkadaş da kabulleyip evde denemeyin diyor. Ya dışarıda denesek normal mi? <chuckles> Evet.
Yıllardır içimizde sakladığımız o küfürleri kilidini açmak istiyorlar. Yani
Ya çünkü hayvan liflerine kadar ayıkladı. Hani herifin
buraları belki çok yayınlayamayabiliriz ama neyse oraları biplerim ben abi.
Evet. Olsun.
Herkes ne demek istediğini anlamıştır büyük ihtimalle.
Anlayacaktır. Senin yapacağın işi ben.
<chuckles> Bu Yağız delikanlıyı kınıyoruz. Evet abi bugünlük son videomuz var bir tane. Onu en son yayınlayacağız. O bayağı eğlenceli bir video zaten.
Tamam.
Onun dışında birazcık da sohbet edelim. Sürekli böyle videoya boğmayalım insanları.
Olur.
Abi sen bir insan kaynakları uzmanısın. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Yani insan kaynaklarını en komik, en kısa nasıl özetlersin yani birkaç cümleyle mesela?
Biz sizi sonra ararız.
Biz sizi sonra ararız. Evet güzel. Genelde herkesin hemen hemen yani büyük çoğunluğun duyduğu.
Evet.
Biz size döneceğiz.
O
Kanka bu şey değil mi? 1980'lerde personel müdürlüğü denilen departmanın devşirme hali değil mi bu?
Evet, 2000'lerin sonlarına doğru, artık 2000'lerin başı, 2010'ların işte ortalarına doğru İnsan Kaynakları Müdürlüğü, İnsan Kaynakları Departmanı ve Direktörlüğü yapısı olarak oluşulan bir sistem haline geldi.
Yeni isimle daha önemli bir departman gibi olsun diye mi acaba? Yani sonuçta yine tuvalet kağıdını alan departman da bu.
Tabii. Arabayı alan da bu, işe alan da bu, silgiyi alan da bu, işe alan da bu.
Genel müdürü işe alan da bu.
Tabii. Aynen.
Şimdi şirkette sabun bitince şirkette nereye gideceksin?
Çok genel.
İnsan kaynaklarına gideceksin.
Tabii.
Sabun kaynakları yok.
<chuckles>
<unintelligible> Aptal sapık sorularınız var abi, kusura bakma ama yani böyle 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani gerçekten sizin öyle bir gücünüz var mı da soruyorsunuz? Yani sen görebiliyorsan neden maaşla çalışıyorsun abi?
Ya 5 sene sonrasını kendim görsem zaten medyumluk üzerine bir ihtisas yaparım.
<chuckles>
Ona göre bir çalışma yaparım.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Türkiye'nin şu şartlarında 5 sene sonra kendini nerede görüyorsun dersen ya acilde ya travmatolojide falan görüyorsun muhtemelen. Yani serum bağlı olarak.
Ama bu sorular mecburen soruluyor herhalde abi bu sorular yani.
Ya biz çalıştığım firmada çok daha böyle güzel yetkinlik soruları soruyoruz da ama maalesef böyle sorular soranlar da var. Hani yok kaç tane kapıdan geçtin, kaç tane basamaktan çıktın.
Evet.
Arkadaş ne MIT'e adam mı alıyorsun, efendime FBI'ye ajan mı alıyorsun? 8 kapıdan geçtin. Yani <chuckles> saçma sapan şeyler.
<chuckles> Şimdi abi tabii işin bu kısmını da düzeltelim abi. Hani tabii ki senin çalıştığın şirkette çok daha farklı teknikler deneniyordur. Hani buradan üstlerine de sevgilerimizi yollayalım ki sonra beni arama kanka ben işten çıkarıldım, lokmacı açalım mı falan diye böyle.
<chuckles>
Hem seni biraz tanısınlar diye bu konuyu açtım. İlk bölümlerden bizi biraz tanımaları önemli.
Kesinlikle. Herkesin hayatında bir kere gittiği departmanlardan bir tanesinde çalışıyorum. İşimi keyifle yapıyorum.
<chuckles> Evet.
Çok güzel maceralarım var. Onu da üstü kapalı bir şekilde ileriki zamanlarda paylaşıyor olurum zaten. Aynen. Her canlı hikaye tadacaktır abi. <chuckles>
<chuckles> Canlı hikaye tadacaktır.
Yani.
O zaman bu bölümün atasözü bu mu olsun? Ben başka bir şey düşünmüştüm ama ısırgan otuyla silinmez mesela.
Nedir? <chuckles>
<chuckles> Ya mülakatta gerçekten gerçekten soruyorum şimdi. Bir başvuranın güvenilir biri olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Ya tamam adamın CV'si mükemmel. Bütün kariyer de harika. Şey de var, referans da var. Ama güvenilir bir tip olmayabilir abi. Bunu test edecek neyiniz var yani?
Bununla ilgili birbirinden farklı teknikler var. Oturuşundan, kalkışından, göz hareketlerinden, vücut dilinden, nefes almasından bile anlıyorsun. Diye bakanlar da var.
Evet. <chuckles> Nasıl bakarlar? <chuckles> Ya işte siz bunun eğitimini aldınız abi.
Evet.
Şimdi eğitimini alamayanlar da var. Mesela küçük yaşta da güveni sarsılan insanlar oluyor, olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi kapanıştan önce de öyle bir video izleteceğim sana. Bu devirde kimseye güvenme kelimesinin videosu abi.
Don't trust anybody.
Hatta bir ihanet videosu. Öyle de söyleyebilirim.
İhanet. Oo.
Çok komiğime gitti ya. Sinirimi bozdu benim bu video.
<chuckles>
<chuckles> <laughs> O çaresizlik.
Burada şunu anlıyoruz.
Ya bu nasıl olur? Bu nasıl olabilir suratı?
Bu nasıl olabilir? Buradan şunu anlıyoruz. Erkeklere asla güvenmeyin. <chuckles> Babana da güvenmeyeceğim.
Babana bile güvenmeyeceksin bu hayatta.
<chuckles> Yalnız kızın o güzelliği ve lan ben şimdi ne yapacağım ya? O yaptırdı <chuckles> falan der gibi.
<chuckles> O surat son bir kez de çalıyor kapıyı.
<chuckles> <laughs>
<chuckles> Son bir şansını deniyor kanka.
Aynen. Böyle. Hey baba.
<chuckles> <chuckles> Evet abi.
<chuckles> Çok iyiymiş.
Bu haftalık bu kadar Barış'cığım. Bir girizgah yapalım dedik.
Evet, güzel oldu.
Tekrar başlamak iyi oldu. Seninle beraber çok eğleniyoruz abi.
Kesinlikle.
Ondan sonra böyle birkaç bölüm çektikten sonra arada birkaç arkadaşımızı daha alabiliriz. Konuk da alabiliriz. O da olabilir, bu da olabilir.
Kesinlikle olabilir. Bence güzel olacak. Her zaman söylediğimiz bir laf var biliyorsun. Abone olmayı unutmayın. Unutursanız B12 kullanın diye. Yani onun için lütfen bunları şey yapalım.
Heh, evet. Aynen.
Like'lar gelsin arkadaşlar.
Yeni saçmalıklardan haberiniz olması için abone olun.
Aynen öyle. Abone olun ki hep birlikte gülelim arkadaşlar.
Zildirim bildirim bir şeyler yapın. Mutlu kalın. Öpüyoruz. Nasıl oldu sence?
Güzel oldu ama tabii videoları falan bir tık daha önce almamız gerekiyor. Sen bana önce at ki sen şimdi atıyorum de ben de bakıyorum diyeyim o anda atayım.
Oğlum o zaman kurgu olur. Doğal olmaz ki.
Ha tamam.
Ha, anladım anladım. Ne içiyorsun oğlum sen? Kayıttayız ya. <chuckles>
Yine başladı, yine başladı. Saçma sapan sorular, deli deli konular. Bugünkü konumuz ne? Çok acayip bir şey. Yine başladı, yine başladı.